Şimdi gelelim haşerelere. El haşerat, haşereler. Bakalım bu haşereler neymiş? Kainatun hayyetun sagiretun cidden. Son derece küçük canlı varlıklardır. Ve ba'duha sagirul hacmi, bazıların ebatı küçüktür. Bihaysu şöyle ki la yumkinu ru'yetuhu duna adesetin mükebbiratin. Şöyle ki o küçük ebatlı olan mercek kullanılmadan görülmesi mümkün değildir. Adesetun mükebbirah, mercek, büyüteç. Ve yebluğu ekberuha hacmen, en büyüğünün ebatı ise ulaşır iddete busatin, birkaç inçe ulaşır. Busatun busat inç demek arkadaşlar. 1 inç 2.54 santim yaklaşık. Ve yebluğu adedu enva'iha, türlerinin sayısı ise ulaşır. Milyon nev'in, 1 milyon türe ulaşır. Yani 1 milyon türü varmış. Dehşet. Ve hiye, bu haşereler tetevacedu bulunur fi kulli mekanin, her yerde bulunur. Hatta fil kutbil cenubi, hatta güney kutbunda bile bulunabilir. Ve eyyen kâne nev'uha, türü ne olursa olsun, ev şekluha, şekli ne olursa olsun, ev menatiku tevaccüdiha, ve bulunduğu bölgeler ne olursa olsun her yerde yaşarlar. Fehiye, bu haşereler tuaddu sayılır minel kainatil hayyeti, canlı varlıklardan sayılır, organizmalardan sayılır. Elleti yugattiha, kendisini kaplayan, minel harici, dışarıdan ne kaplamış? Cildun mukavva, kuvvetlendirilmiş deri. Mukavva diyoruz ya sert kartona, sert derinin kapladığı neden olan sert deri min maddetil kitin, kitin maddesinden olan, böyle kırt kırt yapıyor ya işte o madde, kitin maddesinden meydana gelen sert deriyle dışarıdan nedir? Kaplıdır. Ve yetekevvenu cismuha, vücudu oluşur, min selâseti eczain, üç kısımdan oluşur. Er-ra'su baş ve sadru göğüs vel batnu ve karın. Ve leha, o haşerelerin selâsetu ezvacin minel erculi, üç çift ayağı vardır. Ve lil adidi minha, ve o haşerelerin çoğunun da vardır. Zevcun bir çift, ev zevcani veya iki çift minel ecnihati kanatları vardır. Yani çoğunun bir ya da iki çift kanadı vardır. Ve yucedu ala ruusiha, ve başlarının üstünde vardır. Zevcun min kurunil istiş'ari. İstiş'ar şuurdan geliyor, hissetmek demek. Sezgi boynuzu vardır. Yani o boynuzlarıyla bir şeyler seziyor, hissediyor. İşte bu şekilde bir çift Boynuzu varmış. Velleti tu'rafu, bu boynuz da biliniyor adeten, genel olarak bil melamisi, melamis diye biliniyor. Yani o boynuzların ismi melamis. Peki melamis ne? Melamis lemeseden geliyor. O da ne demek? Dokunmak demek. Yani onlar biraz böyle yapışkan gibi bir şey. Ondan herhalde melamis denmiş. Melabis olsaydı lebiseden olacaktı. Elbise manasına gelecekti. Evet, iddetu ma'lumatin anil haşerat. Haşereler hakkında birkaç bilgi. Hel ta'lemu, biliyor musun, ennen nahle, arı, yettasilu bi ba'dihel ba'd, birbirleriyle iletişim kurar. An tariqir ravaihi, rüzgarlar yoluyla ve raksi, ve dans etme yoluyla ne yapar arılar? Birbiriyle iletişim kurar. فَعِنْدَمَا تَكْتَشِفُ النَّحْلَةُ, arı bulduğu zaman, keşfettiği zaman rahikan, öz, nektar, bal özü demek, ev lekahan veyahut da polen bulursa, lekahan aynı zamanda aşı demek. Nerede? Fi bustanin ma, herhangi bir bahçede polen, bal özü keşfettiği zaman ta'udu ilel haliyeti, hücreye döner. O arı hücreleri var ya altıgen şeklinde, peteğine yani döner ve tebdeu bir raksi, ve raks etmeye, dans etmeye başlar. Ve hiye teduru, döner ve teduru ve döner. Zimne devaira dayyikatin, dar daireler etrafında döner de döner. Yani karşı tarafa ne yapıyor? Ta'alu, geliniz, burada bal özü var, polen var diye onları çağırır. Evet, zimne onun zımnında, onun altında demek. Burada ne diyebiliriz? Dar daireler çerçevesinde ne yapar? Dönerek onlara haber verir. El haliyetu halaya, hücre hücreler birkaç defa geçmişti. Evet, diğer bir madde, hel ta'lemu, biliyor musun, enne hunake vardır ekseru min erba'ine elf cins minezzibab, 40 bin cinsten daha fazla sinek çeşidi vardır. Zibab normalde kara sinek demek. Ayet-i kerimede de geçtiği gibi len yahluku zibabe ve lev ictema'u leh. Alayınız toplansanız bir sineği yaratamazsınız. Bir de diğer ayet-i kerimede Bakara suresinde nasıl geçiyor? İnna Allaha la yestahi en yadribe meselen ma ba'uzaten. Ba'uza bu da sivrisinek. Allah bir sivrisineği bile misal göstermekten haya etmez. Nasılmış bu sinekler? Munteşireten, yayılmıştır. Fi cemi'i enha'il alem, dünyanın dört bir tarafına yayılmış olan 40 binden daha fazla cins sinek vardır. Şimdi söyleyecek birkaç tanesini. Minha, onlardandır ne? Ezzübabul metreli, metreli sineği, el adi el me'lufi, sıradan alışılmış her yerde gördüğümüz bu metreli sineğiymiş. Ve minha yine o sinek türlerinden eydan aynı şekilde neymiş? Ez-zübabul esvedu, siyah sinek, kara sinek, el munteşiru fil gâbâti şimaliyeti, kuzey ormanlarda yayılan siyah sinek, ellezî yahteşidu, toplanan, bir araya gelen, ihteşede yahteşidu yığılan, toplanan demek. Fir rabi'i, ilkbaharda, nasıl bi a'dadin la hasra leha, sınırsız sayıda ne yapar? İlkbahar mevsiminde kuzey ormanlarda toplanır, yığılırlar. Ve tasilu derecetu azzatihi, ısırma derecesi ulaşır. Neye? İlâ en tueddi ila katlil insani, bir insanın ölmesine sebep verecek dereceye kadar ulaşır. Yani bazı sinekler insanı ısırır ve Allah muhafaza öldürür. Velil ilmi fakat, sadece bilgi için, yani demek istiyor ki sadece bilmen için söylüyorum. Başka niye söyleyeceksen sanki? Fe inne cenâhâ zübâbeti, sineğin kanadı yeteharrakü hareket eder, fissaniyetil vahideti, bir saniyede hareket eder. Ne kadar? Ekstra min selâsemiye ve selâsîne merra, saniyede 330'dan daha fazla hareket eder. Hıza bak ya. Allah-u Teala boşuna misal vermiyor yani. Sineği değil mi? Son madde. Hel ta'lemu, biliyor musun? Enne hunfesâ'er ravsi, dışkı böceği, elleti te'işu fis-saharil ifrikiyeti, Afrika çöllerinde yaşayan dışkı böceği. Hunfesa zaten başlı başına dışkı böceği demek. Er-ravsu zaten gübre, dışkı demek. Ne yaparmış? Tasna'u yapar, kürayatin sagireten, küçük küreler yapar. Miner ravsi, dışkıdan, gübreden. Tada'u fiha, sonra o dışkıya koyar, beyzateha, yumurtasını, yani dışkıya yumurtlar. Sümme tedfenuhu, sonra onu gömer. Bil arzı, yere, bir şeklin ceyyidin, güzel bir şekilde gömer. İlâ en yefkise, ta ki yumurtadan çıkıncaya kadar. Evet arkadaşlar, böylelikle hayvanlar aleminin sonuna gelmiş olduk. Bitkileri okuduk, hayvanları okuduk, eğitim bölümünü okuduk. Şimdi geldik keşifler ve icatlar bölümüne arkadaşlar. Sayfa 109'dan devam etmek üzere. Allah'a emanet olun.